Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere Türkiye'de sosyal yardım isteklerinin arttığı hakkında bahsedeceğim. Biliyorsunuz şu anda pandemi dönemindeyiz. Bu pandemi döneminden dolayı birçok insan işsiz kaldı ve geçim sıkıntısı yaşıyor ve bunun üzerine parasal yönden çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Yani Türkiye'de yardım gitgide isteniyor ve daha fazla isteniyor duruma geldi. Türkiye'de insanlar yardım almak için para istiyorlar. Yani sosyal yardım durumu çok artmış durumda. Ben sadece kendi mahallemden size örnek vereyim. Bir yardım aracı geldi bizim mahallemize. Tabii üzeri kapalıydı, belli yani. Üzerinde vefa yazıyordu. Anlaşılıyor yani, koli olarak dağıtılıyor. Ve inanır mısınız? Mahallemizde kaç yere uğradı ben sayamadım. Yani sadece kendi mahallemden bahsediyorum. Kendi İstanbul içinden değil. Ve bu mahalle o kadar çok yoksul bir mahalle de değil. Yani Türkiye'nin tekstil merkezi Merter'den bahsediyorum. Yani buradaki insanlar o kadar yoksul değil. Ve inanır mısınız? Ben mahallemde kaç yere uğradığını sayamadım yani. O kadar bir insanlar şu anda sosyal yardıma muhtaç. Bu sadece gördüğümle deneyimlediğim. Bu analizi yapıldığında ortaya çıkar ama bence analizler de yetmez gibime geliyor. Çünkü defterde ve rakamlarda göründüğüyle gerçekler çok farklı oluyor genelde. Bundan dolayı maalesef ki Türkiye'nin nereden baksanız %30'una kadar, %20'si, %30'u şu anda sosyal yardımla geçiniyor. Bu sosyal yardım sadece devlet değil. Yani öğrencileri katın, üstüne işte çalışamayanları katın, işsiz kalanları katın, çok az ücretle geçinmeye çalışanları katın. Yani mesela aylık 1000 lirayla geçinen insan var. 1000 lira. Bunları hesaplayın yani. Sosyal yardımlar gittikçe artıyor Türkiye'de. Bu konuyla ilgili gerekli işlemler yapılmalı. Yoksa nereden baksanız nüfusun %50'si sosyal yardıma dönecek. Bu gittikçe de çok kötü bir durum almaya başladı. Türkiye'de sosyal yardım gün geçtikçe artıyor. Evet, bu videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.